Eğer ki arkadaşınız sosyal medya üzerinden sizin haberiniz dahi olmadan fotoğrafınızı paylaşıyorsa bunun cezası hapis. Çünkü Yargıtay bu kararı onadı.
Yani arkadaşınızın fotoğrafını izin alarak çekmiş olsanız bile bunu internet üzerinde ya da sosyal medyanızda paylaşmak istiyorsanız bunun için de arkadaşınızdan mutlaka ekstra bir onay almanız gerekmektedir.
Ama benim fotoğrafımı paylaşırsan o olmaz. Hatta büyük ceza versinler ona.
Yargıtay Mahkemesi'nin verdiği kararın ardından sanık fotoğrafın arkadaşının rızasıyla çekildiğini belirterek temyize başvurdu.
E, tabii ki istemem kişilerin itibarını ve mahremiyetini zedeler.
Yakın zamanda arkadaşını paylaşan kişi kişisel verileri paylaşma suçundan bir yıl sekiz ay ceza verildi.
Hukuken sözlü onay ya da yazılı onay verilmektedir.
Ancak Yargıtay on ikinci Ceza Dairesi temyiz başvurusunu reddederek verilen cezanın onanmasına karar verdi.
Habersiz fotoğraf paylaşımı bence etik değil. Çünkü hani birinin izni olmadan sosyal medyada paylaşılması hiçbir şekilde etik olmaz.
Karar sosyal medya kullanımı ile ilgili önemli bir emsal teşkil etti.